Herkese tekrar merhaba. Üç aşamalı koçluk modeli hedef belirleme, hedefle ilgili motivasyon oluşturma ve eylem adımları alma şeklinde böyle bir modeldi. Daha önceki videolarımda hem motivasyon oluşturma hem de eylem adımları anlatımı bulabilirsiniz. Umarım bu model sizin kendi yaşamlarınız için de gayet uygulanabilir. Eğer koç iseniz de koçluk görüşmeleriniz için aydınlatıcı olabilmiştir. Bu videomuzda ise özellikle bir koçluk seans oturumunda hedef belirlemenin önemiyle ilgili ve genel olarak hedef basamağı ile ilgili konuşmak istiyorum. Bir hedef olumlu olarak ifade edilmiş, yeterince daraltılmış, tam tanımlı hale getirilmiş ve kişinin kendi kontrolündeyse, bunun dışında ölçülebilir, başarılabilir, gerçekçi ve zaman planı yapılabilir haldeyse biz buna kontrat diyorduk. Her şeyden önce konuşma konusunu netleştirmek biz koçlar için son derece önemli. Çünkü konuşma konusu yeterince netleşmiş bir koçluk görüşmesi çok daha anda dans ederek akacak, çok daha motivasyonu yüksek olacak ve müşteri bu hedefle ilgili çok daha kolay, somut ve ulaşılabilir eylem adımları belirleyecektir. Peki ilk nasıl oluyor bu hedef belirleme aşaması? Aslında çok basit. Hedef belirlemek demek, kişinin seanstan beklentisini öğrenmek demek. Bu cevabı biz koçlar bugün ne konuşalım sorusuyla ulaşabiliriz. Ya da gündemin ne? Bugünkü görüşmenin odağı ne? Bugün tam olarak ne konuşalım? Gibi sorularla aslında müşterinin o seansa neyle geldiğinin tam olarak öğrenilmesidir bu. Ve biz bu soruları sordukça ve az önce söylediğim hedef kriterlerini sağlamaya çalışan soruları da sordukça kişi hedefiyle ilgili daha da netleşme, daha da büyük farkındalıklar yaşamaya başlar. Onun dışında biz koçların hedef basamağıyla ilgili olarak bu hedef senin için neden önemli? Sen bu hedefe başardığını nasıl anlayacaksın? Ya da bu görüşmenin sonundan buradan neyle ayrılmak istiyorsun gibi aslında motivasyon kısmı başlamadan daha da spesifik sorular sorması da beklenmektedir. Örneğin mutlu olmak istiyorum diyen bir müşterinin peki bu seanstan neyle ayrılmak istiyorsun sorusuna vereceği cevap farklıdır. Örneğin mutlu olmakla ilgili küçük bir motivasyon hissetmek istiyorum diyebilir. Ve bunu başta soran koç seansın en sonunda da bugün bu konuyla ilgili bir motivasyon hissetmek istiyordunuz, şu anda buradan nasıl ayrılıyorsunuz diye sorup bunu kontrol ediyor olması iyi olacaktır. Koç burada sadece açık ve güçlü sorular sorarak müşterinin kendi hedefini, kendi belirlemesi, kendi keşfetmesine olanak tanıyor. Bütün keşfi yaşayan tabii ki müşterinin kendisi. İlginize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda tekrar buluşmak üzere.